Sizi arasın, olur mu? Bir şey yok, merak etmeyin, herhangi bir sakatlık veya vesaire herhangi bir şeyiniz yok. Tamam. Okey. Hoşçakalın. Yok ama bitirdi yani. Yok yok yani 6 dakika kala şey.
Odama geldim. <laughs> Acayip titremeler tuttu. Bir duş alacağım ama <laughs> yaptım. Allah'ım Venedik. Asics Venedik maratonu hayatımda bu kadar zor. Bu kadar zor hava koşulları. <laughs> Çok zordu ya. Biraz zor yürüyorum. Bir de kaslar falan tutmuyor. Bir duş alayım mı sonra şey yapayım. Ama madalyama bakın. Ah. Ellerim çok donmuş. Aslında size çok anlatmak istiyorum ya. Ya Venedik maratonu çok yalnız bir maratondu. Ya hava koşullarından herhalde. Yani ilk başta bir takım insanlar vardı. Sonra o kadar fırtına vardı ki. Yani o kadar kötüydü ki fırtına. Size nasıl anlatacağım bilmiyorum. 2 yıl evvel Antalya'da böyle başlamıştı ama bitmişti o fırtına. O kadar uzun sürdü ki o Liberty, ne o özgürlük köprüsü müdür nedir? Bence cehennem köprüsü o. Dolu yağdı, yağmur, o yere atılan şişeler rüzgarda uçuyor, kafamıza çarpıyor, gözümüze çarpıyor. Şuralarım acıyor. Üzerim zibidi gibi, ben nasıl bir kafayla çıktım, bir eldiven almaz mısın? Şu ellerimin şişliğine bakar mısınız? Yani kalın biraz daha hani bir yağmurluk. Üzerimde bir tane naylon vardı. O olmasaydı ne yapacaktım bilmiyorum. Ya şu an size zor bakıyorum ha bu arada. Ay. Ay en komiği bitirdim. <laughs> Şuradan gidin dediler, üzerinizi değiştirebilirsiniz. Dilim zor dönüyor ha. Orada <laughs> girdim içeriye. Sadece erkekler var. Hayatımda hiç bu kadar çok çeşitli alt takım aynı anda <laughs> görmemiştim. Diyorum ki Allah'ım buradan nasıl çıkacağım, kadınlarınkini bulacağım. Yani öyle zor bir durum ki kimse zaten kimse umursayacak durumda değil. Ben galiba çekim yapamayacağım. Yani yarın çekim yapayım. Birazcık durmak istiyorum, tamam mı? Çok teşekkür ederim <laughs> koş hoca koş diyen herkese ya. Ay, sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Sizi düşündüm yani yolda. Onlar dedim diyorlardır koş hoca koş. Geldim, bir sürü mesaj var. SMS var. BBM var. Twitter'da var. Facebook'ta var. Bye.